Konuşalım bugün.
Selam arkadaşlar. Yine bir antik kentten hepinize merhaba. Neredeyiz? Evet. Tahmin ettiğiniz gibi Apollon'dayız. Geyikli'den Assos'a doğru inerken hemen yine yoldan üç yüz metre içeride bir antik kent. Bir müzesi var ama bugün kapalı. Pazartesi olduğu için maalesef size orayı gösteremiyorum. Şöyle bilgilendirici tabela asmışlar. Size orayı göstereyim. Su depoları, büyük hamam, kutsal yol, küçük hamam, podyumlu yapı, prehistorik yerleşim, zeytinyağı müzesi. Burası işte yine burada da çalışmalar devam ediyor. Kazı, kazı çalışmaları. Ama sütunlar harika. Buradan sonra da Assos'a gideceğiz. Anlayacağınız sizi bugün antik kent gezmeye doyuracağım. Takipte kalın. Bu videoların hepsi sırayla gelecek. Yine bir kanal. Kazı alanı buralar. Kazı çalışmaları devam ediyor. Apollon'dan bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda büyük ihtimal Assos'tan görüşmek üzere.